Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir perde tatlısı tarifi hazırladım. Hem dokusu hem görüntüsü muhteşem. Mutlaka deneyin. Tatlıya ilk olarak şerbetini hazırlayarak başlayalım. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyu tencerenin içerisine alıp karıştıralım. Şerbeti kaynayana kadar da, kaynadıktan sonra da yüksek ateşte kaynatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra yüksek ateşte 5 dakika kaynatıyoruz ve üzerine birkaç damla limon suyu sıkıp hemen ocaktan alalım ki soğusun. Tatlımız için 1 çay bardağı erimiş tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ bir kasenin içine alıp karıştıralım, kenara alalım. 1 kase Hindistan cevizi, 1 kase de kırıklanmış ince ceviz kırığı ve 1 pakette baklavalık yufka. Hamurdan bir tane alıp üzerine tereyağlı karışımdan sürelim. Şöyle bir tutam Hindistan cevizi serpelim, bir tutam da ceviz kırığı gelişigüzel hamurun üzerine serpelim ve gördüğünüz şekilde büzerek tatlımızın şeklini oluşturalım. Ve yine aynı işleme bitene kadar devam edelim. Bu işlem için yufkaları tek tek kullanıyoruz arkadaşlar. Bu tatlıyı bir kez yapın, inanın bana sürekli yapmak isteyeceksiniz. Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tatlı. Yufkaların boyutunda bir fırın tepsisinin üzerine tatlılarımızı alalım. Bir paket yufka böyle küçük bir fırın tepsisini tamamen dolduruyor arkadaşlar. Artan yağdan da böyle kenarlarına ve üzerine sürelim. Tatlıyı önceden ısıtılmış 185 derece alt üst ayarda 15-20 dakika hafif kızarana kadar pişirelim. Tatlı pişerken biz de üzerine sosunu hazırlayalım. Sosu için bir kasenin içerisine 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı şeker alalım. Yarım su bardağı tereyağı sıvı yağ karışımı ilave edelim. Bir paket vanilya şekeri, 1 yemek kaşığı irmik, biraz limon kabuğu rendesi, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 2 adet yumurta ilave edip güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Tatlı kızardıktan sonra fırından çıkartalım ve bu hazırlamış olduğumuz sosun tamamını güzelce dikkatli bir şekilde tatlının üzerine ve her böyle aralarına, her tarafına gelecek şekilde dökelim.
Sosun tamamını döktükten sonra yine aynı şekilde fırına gönderelim. Yine 15-20 dakika kadar iyice altı üstü kızarana kadar pişirelim. Benim 20 dakikada tam güzel kızardı ve fırından çıktıktan 5 dakika sonra soğumuş olan şerbeti sıcak tatlımızın üzerine dökelim. Ve tatlıyı 2 saat dinlendirelim. Ve dinlenen tatlıyı dilimleyerek servis edelim. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. İftar sofralarına da çok yakışacaktır. Sizler de mutlaka deneyin derim. Perde tatlısı servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.